Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün hep beraber bir Endonezya yemeği taichan yapıyoruz.
Evet.
İlk önce yapımına geçelim. Arkasından tadımda görüşmek üzere.
Duble. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bir tadımı yapacağız.
Hı hı.
Tavuktan böyle mis gibi bir e, koku geliyor.
Evet.
Ama pilav böyle hamur gibi.
Hamur gibi. Bu daha low karbohidrat.
Yani karbonhidrat biraz daha düşük oluyor ama yine pirinç, yine pirinç hatta. Pilav yani.
Ama daha for example normal pilav ya. Bu kadar. Bu sadece aynı çok ama bu kadar pilav. Anladın mı?
<laughs> Normal pilav böyleyken bunu sıkıyorsun böyle.
Çünkü bu daha su var.
<laughs> Anladım.
Anladın mı? Bu for sadece pilav.
Bakalım tadında ne var? Pirinç sadece.
Aha, sadece pirinç.
Arkadaşlar net lapa.
Net
Hamur. Hamur başka bir şey değil.
Tamam, eee, bu sate taichan.
Pirinç. Böyle pirinç.
Bu yeni culture var. Eee, önce baby var ya. Japon insan geliyor Indonesia'da.
Hmm.
Onlar sonra e, sen are you remember I make bu sate ama soslu fındık es pekmez? Are you remember?
Hmm.
O Japon insan sevmiyor fındık pekmez. Sonra kendini pişirmek, anladın mı?
Ha, böyle pişiriyor bu tarz.
Ee, daha taze.
Arkadaşlar yerken tavuk <laughs> tavuk tadı geliyor.
You try with sauce. <laughs> Tabii ki çünkü tavuk.
Sarımsak, sarımsak tadı geliyor.
Aha.
Gerçekten sarımsak tadı geliyor.
Ile bu
Kokusuna tavuk. Net.
limon. Sonra for example sen seviyor eh, ne?
Bakın limon nasıl oluyor?
Tuz.
Daha limonlu tavuk yemedim ha abla.
Ile sosu. Hı.
Bakalım. Şöyle.
Hmm.
İle sos.
Arkadaşlar limonlu gerçekten çok güzel olmuş tavuk.
Hmm.
İlk defa yiyorum limonlu, mükemmel.
Hmm. You try with sauce?
Şimdi sosa basıyoruz.
Hmm.
Sos yüzde yüz acı. Zaten biberin tohumları içinde.
O kadar acı değil.
Oo, o kadar acı kokusu yakıyor.
Nasıl?
Sos lezzetli. Acı. O kadar acı değil, yalan acı. Bayağı acı.
Ama daha güzel mi? Daha iyi mi?
Güzel.
Hmm.
Ama limonla da fena oldu ha.
Evet.
Ya Endonezya yemekleri acayip teferruatlı, soslar moslar çok uğraştırıyor. Bizde öyle değil. Karıştır geç.
Biz çok seviyor e, baharat ya. O işte.
Aynen güzel oluyor.
Afiyet olsun.
Şimdi mesela biz bunu yapsak nasıl yeriz? Ben sana söyleyeyim. Böyle pilav milav uğraşmayız. Bir tane lavaş ya da ekmeğin arasına basarız böyle çat diye yeriz.
Hmm. Ya biz e, Indonesya'da ya siz e, en önemli yemek ekmek, tamam mı?
Hı hı.
Biz pilav. O işte her zaman yanında pilav var. Siz her zaman yanında <laughs> ekmek var.
Aynen.
Anladın mı?
Ve
Hmm.
çoğu videoda dedim. Gerçekten biz ekmek kullanmıyoruz iki yıldan beri. Çok nadir tost falan yaptığımız zaman, onun dışında böyle kavurma, menemen ve benzeri şeyler yediğimiz zaman. O da her zaman değil. Bayağı acıymış.
Hmm. <laughs>
Arkadaşlar lezzette hiçbir sıkıntı yok. Ama sadece şunu diyeyim size. Ee, eğer şey yediyseniz, e, bu Endonezya tarzı pirinç pilav falan yediyseniz, e, tuzsuz, karabibersiz bir pilav oluyor.
Hmm. Hmm. Daha
Bu da aynı şekil ama hamur gibi yani açıkçası. Bana göre, bana göre sağlıklısı bence aynı.
daha sağlıklı.
Bana göre hatta diğer yaptığım pirinç daha güzel.
Hmm.
Hı.
Hangi diğer? Nasi goreng.
Sadece pirinci haşladın.
Aa, anladım.
Hı. Ya di- diğer tarz yaptığın daha iyi. Bu hamur gibi gelmiş bana. Geliyor yani şu an bana. Biraz da şeyde e, benziyor.
Alslı.
Hani şu neydi o yemeğin ismi ya? Fasulyeden yapıyorsun ya falan. Hamur gibi, aynı peynir gibi, aynı lastik gibi.
Kim? Ben mi yapıyor?
Suyun içinde bekliyor.
Ben mi yapıyor?
Hani çuvalda yaptın, yere koydun tepsilerle.
Ta tofu.
Ha, tofuya da benzemiş biraz.
<laughs>
<laughs>
Hmm.
Arkadaşlar pirinç yok. Ama tavuk derseniz mükemmel. Ya bir de soğuk ya.
<laughs>
Ben sıcak seviyorum.
Arkadaşlar limon da fena oluyor ya. Limonla yiyince balık yiyorsun gibi oluyor.
Hmm.
Acıkmışız.
Acı değil.
Acı be afa. Vallahi dilim yanıyor. Vallahi dilim yanıyor. Ya, yalan söylemiyorum.
Ama acı değil benim.
Acı acı.
Sen. Senin dil acı. Benim dil acı değil.
Vallahi acı ya. Arkadaşlar lezzet olarak on numara. Şu pilava bir şey diyemiyorum. Ama tavuk gerçekten lezzetli.
Hı.
Sos lezzetli. Acı, acı sevenlere mükemmel, ağzım yandı. Daha fazla uzatmayalım. Canınız da istemesin. Arkadaşlar gerçekten tadılması gereken bir yemek. Gerçekten mükemmel olmuş. Tek sıkıntı biraz soğuktu. Ama sos sıcak olunca o onu kesti. Pirinçte de biraz soğukluk var. Onun dışında pirinç yani. <laughs> Hamur pirinç.
Çünkü sate ya hemen soğuk. Aynen.
Hemen hemen sıcak sıcak yiyeceğim onu.
Hı hı.
Arkadaşlar buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederiz. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakalım.
Don't forget to like, subscribe, and comment. Bye bye.
Arkadaşlar.